Evet anneciğim. Bunlar mercimek ve sen içerisinden sayıları bulacaksın, tamam mı?
Evet.
Hazır mısın? Hadi oyna bakalım. Evet, aferin sana. Bir tane buldu. Yaşasın. Kaç numara o?
Bir tane
Ha, çevirelim önce bunu. Çevirelim, kaçmış bu? Aferin be. Vallahi biri buldun, görüyor musun? Aferin sana. Başka sayıları da bul şimdi. Başka sayı var mı orada? Hadi sayıları bul. Düştü. Ama düşürmüyoruz değil mi? Düşürmeden oynuyoruz değil mi anneciğim? Evet. Hadi bakalım. Sevdin mi sen bu etkinliği? Sevdin mi? Bakayım. Kaç numara o?
Bir
Ama çevir onu. yediyi bulmuşsun bak şimdi. Onu çevir. on numara. Birazdan onları yerleştireceğiz değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Hadi başka sayı var mı peki içerisinde?
Go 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 go.
Yok mu? Ama ben burada görüyorum. Ben burada görüyorum anneciğim. Bir sürü sayı var orada. Hadi onları da koy. Hadi masamıza dizelim rakamlarımızı. Kaç tane olmuş? bir, on, yedi numaraları bulmuşuz. Hadi diğerlerini de bulalım. Sakladın mı onları sen?
Evet.
Aa, sayılar nerede Çınar?
Look.
Yok mu? Ne yaptın sayıları? Aha! Çınar sayıları buldu. Çınar sayıları buldu. Yaşasın. Başka var mı?
Go go go.
Yok mu? Sen saklamış olabilir misin o sayıları? Sen sayıları saklamış olabilir misin Çınar? Acaba? Kaç tane var burada? Dört tane var. Hani bunun devamı nerede? Toplam on tane sayı olması lazım. Hani nerede? Sayılar nerede?
Bir tane tane
Bitti mi sayılar? Şu an sayılardan çok mercimeklerle oynamak daha çok keyif verdi Çınar'a. Daha çok sevdi.
Evet.
<laughs> Olmasa da olur yani. Hadi sayıları tamamlayalım, tamam mı? Ondan sonra tekrar oynarız, olur mu anneciğim? Hadi bak ne yapalım biliyor musun Çınar? Ben bunları saklayayım, sen arkana dön, arkana dön. Hadi say bir, iki, üç, ben saklayacağım onları, ver. Çınar. Hadi sayıları koy anneciğim buraya. Bir, hani diğerleri nerede? Çınar diğerleri nerede bunların? Diğerleri yok mu? Ha? Diğerleri yok mu anneciğim?
Diğerleri yok mu? Aha, buldu. Çınar buldu. Çınar buldu. Yaşasın. Evet. Başka var mı? Hani başka var mı Çınar? Çınar başka var mı anneciğim? Bakayım kaçmış o?
Bir daha bir tane.
Kaç?
Bir, iki, üç,
Sen ona kadar sayabiliyor musun Çınar? Hadi birden ona kadar say bakayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Değil mi? Hadi bay bay yap bana. Bana bay bay yap.
bye bye.
Eyvah.
Oğlum buranın hali ne? Ha? Önceki ve sonraki diye yüklemek lazım. Ne yaptın burayı? Korktum bir de değil mi bizi görünce? Gizli gizli işler yapıyordun burada sen.
Baba.
Ne yaptın burayı? Buranın hali ne anneciğim? Bu yerlerin hali ne? Bu yerlerin hali kim toplayacak buraları? Ha? Kim toplayacak buraları?
Yes.
Ne yaptın burayı sen? Ne yaptın burayı anneciğim?
Bunları kim yaptı böyle? Kim döktü onları?
Wow.
Kim döktü? Bana bak bana. Onları kim döktü?
Kim döktü onları?
Tabağa koy onları, tabağa. Tabağa koy çocuğum. Hadi tek tek tabağa koy onları. Al. İçine koy. Tabağın içine koy onları.
Evet.
Al bakalım. Başla.
Yarın sabah biter herhalde.